Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, çokça tövbe edin. Ben günde 100 sefer tövbe ediyorum. Bir rivayette de 70 sefer tövbe ediyorum. Çokça tövbe edin diyor Peygamber. Hiç günahı yok, tertemiz olduğu halde böyle diyor. Biz de tövbeyi sımsıkı sarılalım bizden geldiği. Çünkü dünya bir deniz günahı gibidir. İnsan çarşılara gittiği zaman denize gir, ıslan da bakalım. Islanacaksın. Günah çünkü hepsi. Onun için bu tövbenin kıymetini bilelim. Bizden geldiği kadar daima evlerimizde de, sohbetlerimizde de tövbeyi birbirimize anlatalım. Birbirimize yardımcı olalım. Tövbe bir kişiye sebep olduğu zaman, tövbe ettiği zaman o kişi tövbeden sonra ne kadar sevabı yaparsa sen de ona ortak olursun. Böyle olduğu için tövbeyi anlatalım daima birbirimize. Kıyamet gününde biz o tövbeden razı olacağız. Çok büyük bir mükafat kazanacağız. Onun yerinde günahlardan bahsetmeyelim, gıybet etmeyelim birbirimize. Bizden geldiği kadar daima sohbetlerimizde tövbeyi birbirimize anlatalım inşallah. Allah-u Zülcelal hepimize razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın.